Adım Ayşe, 38 yaşındayım. Evliyim, 2 çocuğum var. Hayatım, bir ev hanımının rutini neyse, ondan pek farklı değil. Sabah çocukları okula gönder, evin işini yap, öğleden sonra alışverişe çık. Her hafta mahalledeki kasaba giderim, et alışverişimi yaparım. Beni tanırlar orada, yıllardır aynı yere giderim. Ama son birkaç aydır garip bir şey var. Kasap dükkanının çırağı Halil, dikkatimi çekiyor. Yaşça çok genç, daha 19 yaşında belki. İlk başta pek umursamadım. Gençtir. İşte bir şeyleri öğreniyor diye düşündüm. Ama fark ettim ki, Halil bana farklı bakıyor. Gözlerini benden alamıyor. Bir şeyler söyleyecekmiş gibi bakıp duruyor. Dürüst olayım. Başlarda rahatsız oldum. Ne oluyor bu çocuğa? Ben evliyim. Yaşça da çok büyüğüm, dedim içimden. Ama bir süre sonra bu bakışları görmezden gelmeye başladım. Her kasaba gidişimde Halil, beni hemen fark eder. Dükkana girdiğimde güler yüzle karşılar, hemen torbamı alır. "Abla, ne istersin?" diye sorar. Bir gün, Halil'in bu ilgisini fark eden ustası Hasan, gülerek takıldı. "Halil, Ayşe ablaya böyle davranıyorsun ama dikkat et, torbayı taşırken kolun kopmasın," dedi. Halil utandı. Ama ben o an Halil'in utangaç bir tebessümle gözlerini benden kaçırdığını gördüm. Aradan haftalar geçti. Halil'in ilgisi artmaya başladı. Et tartarken bana her defasında bir iki iltifat ederdi. "Ayşe abla, vallahi sizin kadar eli yüzü düzgün biri mahallede yok," derdi. Başta güler geçerdim. "Ne diyorsun Halil? Hadi işine bak," derdim ama o sözlerin beni etkilemeye başladığını inkar edemem. İnsan yaş aldıkça böyle şeylere alıştığını düşünür. Ama yıllardır kocamdan bir tatlı söz bile duymamışken, Halil'in o küçük iltifatları içimde bir şeyleri kıpırdatıyordu. Bir gün alışverişten sonra Halil, torbalarımı taşımayı teklif etti. "Abla, yük ağır. Gel bırakayım seni evin yakınına," dedi. Önce kabul etmedim. Ama o kadar ısrar etti ki kıramadım. "Tamam," dedim. Yolda yürürken Halil'in neşesi beni hem rahatlatıyor, hem de tedirgin ediyordu. Gençtir işte, ablası gibi görüyor herhalde, diye düşündüm ama içimden bir ses sürekli başka bir şey söylüyordu. Evin yakınındaki boş arsaya geldiğimizde, Halil torbaları yere koydu.
Ben teşekkür ederken birden elime dokundu. O an gözlerime baktı ve "Ayşe abla, sana bir şey söylemek istiyorum," dedi. Gözlerindeki ciddiyeti gördüm. Kalbim hızlanmaya başladı. "Ne diyeceksin Halil?" dedim. Ama ne olacağını bilmeme rağmen orada duruyordum. Halil elimi tuttu ve o an sanki bütün dünya durmuş gibiydi. Halil'in o an elimi tuttuğu anı tarif etmem çok zor. Kalbim sanki yerinden çıkacak gibiydi. Yıllardır Halil gibi genç bir adamın bana böyle bir şey yapacağını hayal bile etmemiştim. Bir yandan elimi çekmek istiyordum. Diğer yandan da orada öylece duruyordum. "Halil, yapma böyle," dedim. Ama sesim o kadar zayıf çıktı ki söylediklerime kendim bile inanmadım. Halil, yüzüme bakarak, "Ayşe abla, yıllardır böyle birini görmedim. Senin gibi biriyle konuşmak bile içimi ısıtıyor. Belki haddimi aşıyorum ama hislerimi saklamak istemiyorum," dedi. Bu kadar genç bir adamın gözlerinde bu kadar ciddiyet görmek beni şaşırtmıştı. Elini tutmayı bırakıp geri çekilmem gerekiyordu ama o bakışlar. O bakışlar beni kilitlemişti. Bir süre hiç konuşmadan durduk. Elim hala onun elindeydi. Kendime bir şeyler söylemek istiyordum. "Ayşe, sen evlisin. İki çocuğun var. Bu ne demek? Halil senden yaşça küçük. Seninle aynı hayatı paylaşacak biri değil." Ama o sırada içimden başka bir ses yükseliyordu. Peki ya yıllardır eşinden duyamadığın güzel sözler? Sana kim böyle hissettirdi? Halil'in sesi, bu karmaşanın ortasında beni gerçekliğe çekti. "Ayşe abla, seni rahatsız etmek istemiyorum. Ama sana söylemesem içimde kalırdı. Çok güzel bir insansın ve seni her gördüğümde daha çok etkileniyorum," dedi. Sözleri o kadar basit ama o kadar etkiliydik. Yıllardır eşimden böyle bir şey duymamışken, Halil'in genç ve cesur sözleri içimde sakladığım duyguları yüzeye çıkarıyordu. "Halil, bu söylediğin doğru değil," dedim, elimi çekmeye çalışarak. Ama o sırada bir şey oldu. Halil elimi daha sıkı tuttu, gözlerimin içine baktı. "Neden doğru olmasın? İkimiz de hissediyoruz. Bu sadece bir anda gelişen bir şey değil," dedi. O an öylece kaldım. İçimde bir rüzgar koptu sanki. Ne diyeceğimi bilemedim. Sonunda torbaları alıp hızlıca eve doğru yürüdüm. Arkama dönüp bakmadım ama Halil'in hala orada durduğunu hissedebiliyordum. Kapıyı kapattığımda nefes nefese kalmıştım. Ellerim titriyordu. Bu neydi şimdi?
Diye sordum kendi kendime. Halil'in söyledikleri kulaklarımda çınlıyordu. Ama bu sadece Halil'in ilgisi değildi beni rahatsız eden. Bu, benim o ilgiden hoşlanmamdı. Eve girdim. Torbaları masaya bıraktım. Çocuklar okuldan gelmeden kendime gelmeliydim ama aklım o boş arsada kalmıştı. Halil'in elini tutuşu, söyledikleri, yüzündeki o samimiyet. Yıllardır böyle bir ilgiye hasret kaldığımı fark ettim. Eşim Ahmet, eskisi gibi değildi. Evliliğimizin ilk yıllarında her şey güzeldi. Ama son yıllarda sadece bir rutin haline gelmişti. Birbirimize neredeyse yabancı gibiydik. O yüzden Halil'in bu sözleri beni sarsmıştı. Ama mahalledeki dedikoduları düşünmeden edemiyordum. Mahallede kimse birbirinin gözünün yaşına bakmazdı. Ayşe, eğer biri seni Halil'le böyle görseydi ne olurdu? Hangi yüzle çocuklarının karşısına çıkardın? Diye kendime soruyordum. Bu düşünceler içimi kemiriyor. Beni kendimden utanmaya zorluyordu. Halil'le bir daha konuşmamaya karar verdim. Ama bu kadar kolay olmayacağını biliyordum. Çünkü içimde bir yerlerde o genç çocuğun sözleri yankılanmaya devam ediyordu. Halil'le o gün yaşananlardan sonra kafam hiç durmadı. Ne yaparsam yapayım, onun söyledikleri, o bakışları, elimdeki sıcaklığı unutamıyordum. Ama bu duyguların yanında büyük bir korku vardı. Mahallede yaşamak demek, her hareketinin izlendiğini bilmek demekti. Ya biri bizi o arsada görseydi? Ya bir dedikodu çıkarsa? Çocuklarıma, eşime, aileme nasıl açıklardım? Bu düşünceler içimi yiyip bitiriyordu. Ertesi gün kasaba gitmedim. Normalde her hafta gittiğim yerden uzak durmaya karar verdim. Ayşe, bu iş burada bitecek, dedim kendi kendime. Ama işler öyle kolay olmuyor. Evde otururken aklıma sürekli Halil geliyordu. Onun söyledikleri, bana yıllardır hissetmediğim bir heyecanı yaşatmıştı. İçimde bir taraf, o ilgiyi istiyordu. Diğer tarafsa bunu kesin bir şekilde reddediyor. Kendime kızmamı sağlıyordu. Bir hafta boyunca kasaba gitmedim. Ancak Halil'in ustası Hasan bir gün telefon etti. Ayşe abla, seni göremiyoruz. Bir ihtiyacın varsa haber ver. Halil torbalarını taşımayı özlemiş, diye şaka yaptı. Telefonu kapatır kapatmaz içimi bir korku kapladı.
Demek Halil hala beni düşünüyor. Ya beni tekrar görmeye çalışırsa? Dedim kendi kendime. Bir süre sonra mahallede dolaşırken Halil'le tekrar karşılaştım. Köşe başında durmuş, sanki beni bekliyordu. Göz göze geldik. Yüzündeki o masum ama cesur ifadeyi gördüğüm an kalbim yine hızlanmaya başladı. "Nasılsın Ayşe abla?" dedi. Sesi yumuşak, neredeyse kırılgan bir tondaydı. "İyiyim, Halil," dedim ama göz temasından kaçındım. O an durup konuşursam, her şeyin tekrar başlayacağını biliyordum. Hızlıca yanından geçip gittim. Ama Halil kolay pes edecek biri değildi. O günden sonra birkaç kez daha evin yakınlarında dolandığını fark ettim. Sanki bir şey söylemek, bir şey yapmak için fırsat kolluyordu. Ben ise her defasında kaçarak uzaklaşmaya çalışıyordum. İçimde bir fırtına vardı. Halil'in bana gösterdiği ilgi, uzun zamandır hissetmediğim kadınlık duygularımı harekete geçirmişti. Ama o kadar korkuyordum ki. Mahallede çıkan bir dedikodunun benim için nelere mal olacağını iyi biliyordum. Bir gün, Halil yine karşıma çıktı. Bu sefer daha cesur bir şekilde konuşmaya başladı. "Ayşe abla, ne oldu sana? Neden konuşmuyorsun? Seni rahatsız ettiysem özür dilerim ama hislerim gerçek," dedi. O an, içimdeki tüm cesareti toplayarak ona döndüm. "Halil, bu böyle devam edemez. Ben evliyim, iki çocuğum var. Seni kötü biri olarak görmek istemiyorum. Ama biz böyle konuşmaya devam edersek çok yanlış yerlere gidebilir." Halil'in yüzü bir an için karardı. "Ama ben seninle konuşmak istiyorum. Seni görmek istiyorum," dedi. Sözleri içimde bir yerleri sarsıyordu. Ama ona daha fazla yaklaşmanın bedelini göze alamazdım. "Hayır, Halil. Bu olmaz," dedim ve uzaklaştım. O günden sonra Halil'le bir daha konuşmamaya, hatta kasap dükkanının yanından bile geçmemeye karar verdim. Herkes gibi günlük hayatıma devam etmeye çalıştım. Ama içimdeki çelişki beni rahat bırakmıyordu. Halil'in sözleri, bakışları, ilgisi, hepsi içimde bir iz bırakmıştı. Eşimin yıllardır fark etmediği şeyleri Halil birkaç ayda fark etmişti. Ama bu iz, ne kadar güçlü olursa olsun, ailemi, çocuklarımı tehlikeye atmaya değmezdi. Bazen pencereden dışarı bakarken Halil'i gözüme iliştiriyorum. Mahalledeki diğer gençlerle konuşurken bile gözüm hep üstünde oluyor. İçimden bir ses, keşke bu hisler hiç başlamasaydı, diyor. Ama olan olmuştu. Artık kendi hayatıma, eşime ve çocuklarıma dönmeliydim. Her şeye rağmen, bu yaşananlar içimde bir sır olarak kalacaktı.